Maski'de 5029 personelle maaş müjdesi verildi.
Evet. Evet. Onunla gerçekleştirdim ve söz verdiğim üzerine ve Türkiye'deki en yüksek maaş oranı veren belediye olduk biz. Herkes buna çok şaşırıyor. Diyor ki bu parayı nereden buluyorsun? Nereden veriyorsun bu paraları? Nerede senin bütçen? Bizden farklı ne var sende?
Ben tıraş Ahmet ne olur değil artık yani biz buluruz.
Tek şey şu, sadece halkın parasını halkı için harcıyorum.
Evet.
Ranta giden paranın önünü kestiğinizde, eğer ki sağa sola giden paraları kapattığınızda bir tane futbolcu almak yerine ben kendi personelime maaş zammı olarak veriyorum.
Harikasınız.
Ve personelimizden şöyle şeyler var. Saruhanlı personelimiz geçen gün maaş atmış. Biz kendilerine mailleşiyoruz. Belediyede çalışan herkes başkana direkt olarak mail atabiliyor bizde. Ve ben de dönüşü mümkün olduğunca hepsine geri dönüş yapıyorum.
Çok güzel.
Saruhanlı'daki personelimiz maaş aldıklarında bir hayır yapıyorlar şimdi. Aldıkları ilk maaşla birlikte hayra beni de davet ettiler.
Öyle mi?
Gidecek pilav ayrı yapacağız orada maaş zammının ayrını.
Çok güzel.
Çünkü biz büyük bir aileyiz. Ben kimseyi ötekileştirmiyorum.
Bence de.
Özellikle siyasi partisinden dolayı veya hangi görüşte, hangi duruşta olursa olsun, yeter ki kurum için faydası olsun, kuruma ait olsun ve bu büyük ailenin bir parçası olsun. Ben elimden geldiğince tüm imkanları kendilerine sağlayacağım.
Biliyorum.
Şu anda bir sendikayla mesela anlaştılar. Sendika bana geldi ki başkanım bize gelse biz size maaş zammı için gelecektik ama bizim aklımızdan bile böyle bir maaş geçmiyordu. Bize söyleyecek bir laf kalmadı dedi. İmzaladık ve çıktılar.
Değil mi?
Böyle olacak.
Bir şey söyleyeceğim, size program yapanlar da kere geçiyor. Ben çünkü geçenlerde itfaiyenin önünden geçiyorum. 5-6 arkadaş, başkanım, biz eski başkanız ya. Erdinç abi, efendim ya işte teşekkür borcumuz var. Allah Allah, ben diyorum yan tarafta mağazam var, bir şeyim var. Hayrola dedik ki efendim siz televizyon programı söyledik. Başkanımızla konuştunuz. Başkanımız da orada verdiği sözü bir yerine getirdi ve maaşları zamlıymış, öyle mi? Onlar da mı girdiler bu işe?
Evet, tabii ki. Hatta bugün itfaiye personelimizle sabah 10 ile 11 arası kendilerine birlikteydim.
İtfaiye.
Çay kahve içtik, sohbet ettik. Kendilerine çünkü bir teşekkür ben borç bildim. Onlar bana gelmektense ben onlara gittim ve hepsine bir teşekkür belgesi sundum. Ve maaşlarında da ilave bir ikramiye sözü verdim ki 2 ay önce de yapmıştım.
Çok güzel.
Bunu tekrardan yaptım.
Evet.
Şundan dolayı evet yangınlarımız keşke olmasa ama özellikle Gördes'te ve Salihli'de çıkan yangınlarımızda 4 gün boyunca gece gündüz uyumadı o personel. Ben çoğu zaman yanlarındaydım. Gözlerinden uyku akıyordu ama yine de gidip alevlerin içine girenleri gördüm. Ve onlara bu teşekkürü ben kendime bir borç bildim.
Ben de.
Bugün de bir çay kahve sohbeti yaptık kendileriyle.
Öyle mi? O ne kadar mutlu olmuşlardır.
Çünkü biz büyük bir aileyiz.
Evet. Evet.
Herkes ailenin bir ferdi.